Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köri soslu tavuk yapacağız. Burada jülyen şeklinde doğranmış tavuklarım var. Ee, kırmızı biberim var, kapya biber. Sivri biberim var. İnşallah biraz acıdır. Ben acı seviyorum. Ee, kremamız var, köri sosumuz var. Ee, sıvı yağımız var ama sıvı yağını yavaş yavaş ekleyeceğim. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Yapılışa geçelim arkadaşlar. Biberlerimizi doğrayacağız. Tavuklarımız zaten doğranmıştı. Yarımda soğanım var arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum size. Şimdi hepsini tek tek doğrayalım. Evet, bu şekilde soğanlarımızı doğradık. Şimdi biberlerimizi doğrayalım. Hepsini jülyen şeklinde doğruyoruz. Şöyle ortadan bölüyorum. Bu şekilde. Onları da tabağımıza alıyoruz. Şimdi yeşil biberlerimi doğruyorum. Şöyle baş ve uç kısmını alıyorum. Tohumlarını çıkarıyorum arkadaşlar ben. Şöyle bunları da jülyen şeklinde doğruyorum.
Ocağımızı yakalım. Yağımızı yavaş yavaş ekleyeceğiz. Yağımızı ekleyelim. Tavuğumuzu ekleyelim. Tavuğumuzu ekledik. Kendi suyunu çekene kadar pişirelim. Daha sonra yağda biraz kavurduktan sonra kırmızı biber, yeşil biber ve soğanımızı ekleyelim. Evet, suyunu saldı. Yağ düştüğü zaman biberleri ekleyelim. Biber ve soğanı ekleyelim. Tavuklarımız suyunu çekti. Tekrardan kalan yağımızı ekliyoruz. Daha sonra doğradığımız, bakın doğradığım soğan, kapya biber ve yeşil biberimizi ekliyoruz. Hepsini aynı anda ekleyelim. Şimdi güzel yağda kavuralım arkadaşlar bunları. Tuzumuzu ekleyelim. Tekrardan bir karıştıralım. Rengarenk oldu. O kadar lezzetli bir yemek ki kesinlikle denemeyen varsa evinizde mutlaka deneyin. Tavuklarımız, biberimiz, soğanımız güzelce yağda kavruldu. Şimdi krema ve körimizi ekleyebiliriz. Kremamızı ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. Evet, şimdi körimizi ekleyebiliriz. Ben göz kararı ekliyorum. Siz bir çay kaşığı ya da iki çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Karıştıralım güzel. Biraz karabiber de ekleyeceğim. Çok az. Şimdi oruçluyum. Biberler belki biraz acı olabilir. O yüzden çok az karabiber ekliyorum. Tuzumu eklemiştim zaten.
Şöyle ışığı yakayım, yakından görün. O kadar güzel oluyor ki bunu mutlaka evinizde deneyin. Köri soslu tavuğa bayılıyorum. Benim gibi seven varsa mutlaka bu tarifle denesin. Şimdi ocağın altını kapatabiliriz. Evet, biz yemeğe başladık. Köri soslu tavuk, pilav ve yaptığım limonata. Kapanışa geçiyorum. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.